Herkese merhabalar, Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomda Paskalya kaktüsünden bahsetmek istiyorum. Yılbaşı kaktüsüyle oldukça karıştırılan bir kaktüs. Ancak çiçekleri çok farklı. Tabii o farkına bu videoda değinmeyeceğim. Ancak çiçekleri farklı dediğim gibi. 50 santim kadar boylanabilen epifitik bir kaktüs türü. Anavatanı Güneydoğu Brezilya'nın ormanları. Orman içinde yetişen bir kaktüs türü. Sabah ve akşam güneşini seven bir bitki. Yani sabah ve akşam güneşini almasında herhangi bir sakınca yok. Ancak öğle güneşinden korumanız gerekiyor. Bizim bulunduğu yerde yarı gölgeli bir alan. Yine sabah akşam güneşi görebiliyor burada. Ancak öğle güneşinden korunuyor. Bunlar henüz birkaç senelik çelikten üretilmiş bitkiler. Çelikten üretilmiş derken şurada gördüğünüz yaprakları, yani daha doğrusu dalları kırıp toprağa dikerseniz kolayca kökleniyor. Bu şekilde üretimi de söz konusu. Ayrıca şurada gördüğünüz meyveler, şunlar meyveleri oluyor. Onların da eğer meyve tutarsa, çünkü genelde kültür olduklarından dolayı meyve tutmayabiliyorlar. Meyve tutmadığı için de tohum veremeyebilir ama eğer meyve tutup tohum verirse o tohumlardan da üretimini yapabilirsiniz. Nemli bir şekilde bakarsanız çimlenecektir kısa sürede. Ancak ıslakta değil, nemli bir ortamda olursa çimlenir. Çünkü bu normal kaktüslerin aksine suyu seven, daha doğrusu nemi seven bir bitki. Ancak ne böyle çok fazla suda kalmalı ne de az suda kalmalı. Kuraklığı tabii ki de tolere edebiliyor bir miktar. Ancak siz yine de toprağını nemli bırakırsanız bu onun için daha iyi olur. Dediğim gibi zaten ana vatanında nemli bir bölge olduğu için nemi seven bir epifit. Havadaki besinlerden de yararlanıyor. Ağaç üzeri ve kaya üzeri gibi şeylerde de yetişebilen bir bitki. Balkonlarda, bahçelerde ve iç mekanda bakabilirsiniz. Biz dışarıda bakıyoruz çünkü dışarıda daha güzel gelişen bir kaktüs türü. Dışarıyı daha çok seviyor. Havadar ortamı seviyor. Havadar ortamda daha fazla çiçekleniyor ve daha güzel bir gelişmeye sahip oluyor. Ve dış mekanda genelde daha büyük çiçekler açıyor. Şunu da şöyle göstereceğim. Bazıları döküldü tabii çiçeklerinin. Ancak birçoğu şu an hala üzerinde. Yine büyümeye de geçmiş durumda. Aşağı yukarı bu aylar civarında çiçeklenen bir bitki. Yine yetiştiği bölgenin iklimine göre bir tık böyle birkaç ayda olsa farklılık gözlemlenebilir.
Kışları böyle hafif serinliği seven bir bitki. Ayrıca böyle 7 dereceler gibi gece sıcaklıklarından hoşlanıyor. Diğer kaktüslerin haricinde çok yüksek sıcaklıkları sevmeyen bir bitki. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.